Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağmur, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Gerçekten çok güzel videolar, inşallah çok güzel hazırlıklarla her şey gelecek. Güzel şeyler yolda. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bugün zaten başlıktan da az çok anlamışsınızdır. Yeni telefon alacağız. Ben telefonumu kaybetmiştim biliyorsunuz ki ve şu an annemin telefonuyla video çekiyorum. O zaman şimdi sizi ben direkt nereye ışınlıyorum? Bakalım nereye ışınlıyorum? Videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, biz şu an bir bence uzaydan atladık gibi bir görüntü atlaması geçirdik.
Neredeyiz?
Neredeyiz sence? Ne yaptık şu an?
Ta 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 tan. <laughs> Vatan.
Arkadaşlar şu an yeni telefonumdan çekiyorum ilk görüntülerimiz. Çok güzel bir kamera özelliği var. İkili ekranda da çekme özelliği var. Hepsini bugün göstereceğim zaten. Bugün ne yapıyoruz? Full beraberiz. Vlog çekiyoruz. Yeni telefonumuzu ilk defa deniyoruz.
Ay yavrularım, hepinizden bir hayırlı olsun.
Evet, hayırlı olsun mesajlarınızı, yorumlarınızı istiyorum.
Mesajlarınızı bekliyoruz.
Mutlaka videoyu beğenelim, destek olmanız gerekiyor arkadaşlar.
Evet.
Bu telefonumuzda çok güzel videolar gelecek mi?
İnşallah. Hem de çok.
Gelecek. Şimdi ne aldım da çok merak ediyorsunuzdur bence. Onu o zaman birazdan şey yapalım mı?
Yo söyle.
Şimdi biz Vatan Bilgisayar'dan aldık bu arada arkadaşlar.
Neydi?
Göstereceğim. Ay bakın şöyle çekimime.
Şöyle ikiye böl bakayım o ekranı.
Wow. O zaman ikili bölme yapayım mı?
Görebiliyor musun? Heh, hadi yap bak.
Hem telefonu arkadan göstereyim hem de kendimi göstereyim.
Ha evet.
Arkadaşlar ikili video özelliği bu şekilde. Ve telefonumuz burada. Ama kendimi de çok yakın çekiyorum <laughs> böylece.
Aa evet. Ve sen şu anda Kenan Doğulu'yla.
Bakar mısınız? Evet arkadaşlar. Tabii aynı karedeyiz. Ne aldım? Tecno Camon 20 Pro 5G aldım arkadaşlar. Şimdi normal kameraya geçelim. Bu telefondan aldım. Aklımda bir de Samsung'un Galaxy A34 müydü sanırım. O falan vardı.
Hı.
Benim için kamera çok önemli biliyorsunuz ki.
Şeyi bir yorumları yazsınlar da görüntüleri ilgili.
Yorumları siz de aynen görüntüyle ilgili mutlaka hemen yorumları doldurun. Yani merak ediyorum. Bence farkı var tabii de yani.
Öyle işbirliği falan asla değil.
Güzel. Evet, hiçbiri tabii ki değil. Aldık bakalım, inşallah hayırlısıyla güzel videolar gelir ama dediğim gibi yorumlara yazın.
İnşallah.
Bakalım gün içinde zaten beraber olacağız. Ne kadar aldık? 14.000 TL'yi de aldık.
14.000. 256 GB değil mi?
Yorumları falan iyiydi. Önerdiler. 256 aynen en üst gigabayt'tı yani.
Dünyada 4. sıradaymış bu marka.
Markalı. Bakalım deneyimleyeceğiz.
Sizler de araştırın. Alan varsa yorumlara yazsın.
Alan varsa size kullanıyorsanız mutlaka memnun musunuz yorumlara yazın. Artık aldık zaten de.
Evet.
O zaman bakalım ne yapacağız şimdi. Arkadaşlar şimdi arkadan çekiyorum. Bakın bakalım yorumlara yazın. Şimdi D&R'a geldik. Ben çünkü cumartesi sınava gireceğim. Cumartesi tekrardan sınavım var. O yüzden kalem alacağız değil mi?
Evet.
Kamerayı denemem annemin bakışları.
Evet, sınav için cumartesi için kalemimi aldım. Artık birinci dönemin son sınavı olacak.
Artık sınavda birinci olursun herhalde.
Tabii birinci olacağım.
Değil mi?
<laughs> Ne sınavı?
Artık ya olmalısın.
Aha, beni bir numara arıyor. Bay bay. Evet arkadaşlar, değişik ürünler var, bakar mısınız?
Ne kadar
Çok tatlı ayıcık gibi değil mi şeyi?
Evet.
Çok tatlı.
Bu şey çift çedarlı bu.
Burada da daha güzel bence bu pandalı var.
Ha, o da şeydi evet aman kırmayayım da fiyatı pahalı.
Aman. Kaç kız? Fiyatı kaç?
150 lira.
Yok. Kalsın, ben kartonda içeceğim suyumu, kahvemi.
Aynen bence de.
Şimdi o zaman arkadaşlar açlıktan ben öleceğim gibi ve çok yoruldum. Bayağıdır telefon işleriyle uğraşıyoruz. O zaman yemekte görüşelim.
Hayat pahalı.
Evet arkadaşlar, annem dur.
Ne?
Şimdi yemek yemeye oturduk. Bayağıdır canım İskender istiyordu benim gerçekten. Açım açım açım. Bakalım.
Yağmur geri döndü. Ha bir de yorumlara yazar mısınız? Yağmur zayıfladı tekrar baksanıza.
Ben zayıfladım mı biraz? Arkadaşlar şimdi geri almaya kilolara <laughs> uğraşıyorum.
Gerçekten zayıfladı evet.
Biraz öyle gibi yani, bence güzel. Sıkıntı yok. O zaman İskender gelsin yiyelim.
Çünkü bir ara bayağı kilo aldı yazmışlardı sana.
Evet, biraz değişim olmuştu. Şimdi neyse. Kilo önemli değil, alınıp verilir. Siz yemenize bakın.
Aynen aynen.
Siz body shaming, beden olumlama.
Şey body shaming olmasın.
Öyle bir şey de yapmadık ama. <laughs>
Ha.
Evet arkadaşlar, çok tatlı takipçilerimle karşılaştım. İsimler neydi? Betül. Betül. Evet. Betül. Betül Ecrin. Tamam, çok tatlısınız. Öpüyorum sizi. Bay bay. Şimdi yemeğimizi yedik ve benim makyaj malzemelerimin hiçbiri yok. Ben size bunu söylemiştim. Hiçbiri yok gerçekten. Hani annemin makyaj malzemesi yıllar öncesinde onları falan sürüyordum yüzüme. Bu arada rimelimi Yves Rocher'den aldım. Şimdi fondöten almam gerekiyor. Kapatıcı almam gerekiyor. Evet, konuş bakalım sen.
Evet yavrum.
Onlara bakacağız.
Yeni videolarda güzel makyaj. Ay ben bu telefonu da nereye bakacağım şaşırdım.
İnşallah. Yani normalde şuraya bakman gerekiyor.
Şuraya bakıyorum.
Ben hep ekrana bakıyorum. Kamerada da öyle baktığım için ben şuraya bakamıyorum artık.
Aynen doğru. Şimdi evet Yağmur'u baştan yarat yapıyoruz.
Neyse. Evet, bir makyaj çantası hazırlayacağız. Zaten eve gidince detaylı gösteririm. Kapatıcı dediğim gibi fondöten Maybelline'den. Rimel Yves Rocher'den aldım ama bir tane de benim şey vardı, Bambi'nin. Ona da bir bakayım.
Yok bunu alamıyoruz.
Belki almam.
Onun fiyatı çok kötü.
Aynen. Fazla olur çünkü. Vallahi ne kadar olmuş fiyatı onun? 479. Evet. Göz alalım onu yerimize. <laughs> Yeter.
<laughs>
Ama ben onun yerine size şunu öneriyorum.
Bu da Maybelline'in değil mi? Bunu hiç bilmiyorum. Ama şu an gözümdeki de çok güzel. Yves Rocher'den bir tane aldık. Ondan da okey.
Ha evet.
O zaman alırken tamamdır.
Şöyle göstereyim size şimdi.
Şeyde de Watsons'ta da bayağı indirim var.
Ha evet.
Watsons'ta, Rossmann'da da var.
Şöyle benim işte alacağım fondöten Rossmann'da baktın ne kadardı, burada ne kadar? Şu an Watsons'tayız bu arada.
Bir dakika, Rossmann'da 480 liraydı.
480.
Evet.
Ay fiyatlar uçmuş arka, ölmek ya.
Burada da 300 lira mı? 200 lira mı?
200'lerde.
248 lira herhalde.
240 çok iyi yani.
Evet.
Bakın aklınızda olsun. O zaman devam ki.
Evet.
En sonda gösteririz neler aldık.
Devam ki aynen. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi asıl hani böyle ana şeyleri aldım yani yüzüme alacağım. Şu an Watsons'tan böyle bir far paleti aldım. Benim zaten tonlarım bunlar. Ben genelde bunları sürüyorum. Ondan sonra fondöten ve kapatıcımız dedik. Bir lip balm aldım. Lip balmım bitmişti. Tamamen bitmiş. Yani sonunu böyle yapıyordum.
Hiçbir şeyin yoktu ki senin.
Hiçbir şey yoktu. Şöyle bir allık ve fon, allık ve highlighter ikisi arkadaşlar. Kalem şeklinde bir tarafı highlighter, bir tarafı allık. Bunu da evde zaten deneyeceğiz hepsini.
Rahat bir şey, evet.
Makyaj yaparız şöyle bir.
Ha, TikTok atarsın belki.
TikTok'a da atacağım. Buraya da şöyle bir yaparız.
Reels yaparız hadi.
Evet arkadaşlar, birkaç kıyafet deneyeceğim şurada. Yani uygun fiyatlı bir yer buldum. Bakalım, güzel bir elbise var, üstüne mont var. Çok fazla konuşmayayım o zaman, bir deneyelim. Göstereyim. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle bir elbise denedim. Bakar mısınız? Ben çok aşırı rahat bir elbise, biliyor musunuz ayrıca da.
Triko değil mi?
Vallahi süper yani. Çok beğendim. Sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi birkaç şey daha deneyeceğim. Yorumlayın. Bunun üstüne bir tane de mont deneyeceğim. Bakalım montlu mu montsuz mu? Montu beğenecek misiniz? Evet, bu da montlu hali arkadaşlar. Ya ben çok montu beğenemedim. Annem çok beğenmiş.
Ben beğendim. Ama tabii sen kendi içine silersin.
Tamam. <laughs> Evet, ben çok bakalım. Görelim. Bilmiyorum. Haberiniz olur zaten alırsam. Sizin yorumlarınızı yazın. Evet arkadaşlar, bir diğer kombinimiz bu şekilde. Ya bu montu denedim. Merhaba. <laughs> Bu mont denedim. Bu mont daha sevdim yani bu montu. Bilmiyorum alır mıyım tabii ki de. Şöyle bir göstereyim size. Böyle bir takım. Bu da etekli böyle bir takım. Tabii içine bir şey falan giyerim. Daha güzel olur. Daha rahat olur. Size yoruma yazın. Bu mu? Daha önceki mi? Mont iyi mi? Bekliyorum. Evet arkadaşlar, eve gelindi. Gerçekten yoruldum. Bayağı yoruldum şu an. Çok mutluyum. Telefonun görüntü kalitesi hakkında yorumlarınızı aşırı merak ediyorum bu arada. Bence çok, ben memnunum. Ben şu an memnunum zaten. İlerleyen zamanlarda da bunu göreceğiz. Şu an gayet memnunum. Aşırı mutluyum dediğim gibi. Gerçekten sabrın sonu selamet. O kadar sabrettim. Ya inanamıyorum. Hani şu an telefon var, anladınız mı? Hani telefonum yok gibiydi kaç zamandır. Hani var ama Sadece hani Instagram'a giriyorum, bir şey yapıyorum. Direkt artık story çekebiliyorum istediğim zaman falan filan. Çok mutluyum. Evet arkadaşlar, şimdi geldik makyajlarımdan göstereceğim size. Benim hiç makyaj malzemem yoktu dediğim gibi. Onlardan birazcık aldık. Full indirimden aldım. Hepsini indirimden aldım bu arada. Hepsi yarı fiyatına falandı. Çok tatlış kaba olan bir süngerlerim var. Makyaj süngerlerim. Şimdi deneyeceğiz sizlerle makyaj malzemelerini. Benim favorilerim. Gerçekten çok iyi aldığımı düşünüyorum. Çok güzel. Hani çok okey aldım. Bir daha hani makyaj malzemesi almayacağım. Gayet güzel bir alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Benim tabii ki de olmaz. Allah'ım yukarılardan sesler geliyor tuvaletler. <laughs> Şeyler, borulardan ses geliyor. Benim olmazsa olmaz fondötenim buydu arkadaşlar. Fit Me. Ben yıllarca bunu kullandım ve bunu kullanmaya devam ediyorum. 115 numara benim kullandığım. Gayet güzel. Bunu zaten çok deneyimlemeye gerek yok. Bu yine aynı şekilde Maybelline'in kapatıcısı. Bu ikisi benim için önemli. Başka fondöten, mondöten ben öyle kullanmam. Ben çok ağır şeyi de sevmiyorum zaten. Ay bunu da açmamışım. Hepsini, her şeyi açtım. Kapatıcıyı açmamışım. Şimdi kapatıcının ben kaç rengini kullandığımı hatırlamıyordum. 06 önerdi. Watsons'da çok tatlı bir hanımefendi vardı. Yani onu bana uygun olacağını söyledi. Bence de gayet okey gibi. Şimdi onu deneyeceğiz. Heh, açtık. Hepsini açtım da şimdi bunu deneyelim. Pışık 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 fıştık. Fıştık fıştık hadi. Heh. Dur bakalım. Ha, okey. Bakalım. Tamam, ben hatta daha koyu, koyu falan mı diye bir düşündüm de alakası yokmuş. Gayet iyi. Şu an süngeri açmayacağım. Elimle yapacağım. Çok güzel. Tamam. Çok güzel. Okey. Gayet iyi. Gayet iyi. Şu an yüzümdeki fondöten her yere kaçtı zaten. Hani annemin fondöteni sürülüydü. Daha bundan hiç sürmedim. O yüzden şöyle bir deneyelim hep beraber. Şimdi bakın şu çok tatlış dediğim gibi şey olan. Hem highlighter var bir tarafında hem de allık var. Stick şeklinde. Bakın bunu göstereceğim size. Evet, bu tarafında highlighter'ımız var. Şöyle fışık, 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 fışık. Highlighter'ı ben bunu yalan söyleyeyim az önce biraz denedim. Şöyle bir daha bakalım. Highlighter, ben çok highlighter da kullanmıyorum. Gerçekten çok hani parıl parıl parlayayım gibi bir şeyim de olmadığı için bana gayet okey. Yani çok fazla ben çok aşırı bir belirginliği yok. Aşırı. Burada da çok tatlış farı var. Ay farı diyorum ya. Şey allığı. Daha yoğun sürerseniz tabii ki de daha yoğun renk olacaktır. Ben çok memnunum yani.
Şu an göstereceğim her şeyi öneriyorum. Öyle düşünün. Hani hiç memnun kalmadım. Ay aldım da bunu ne oldu falan değil. Bir şey değil. Far paletimiz. Far paletimizi şimdi şeylerimi açmadım. Ha, fırçaları aldım. Fırçam hiç yoktu. Fırçalarımız. Hepsi gerçekten çok uygun fiyata ve hepsini uygun fiyatlı almaya çalıştım. İndirimdeydi dediğim gibi. Bu da far paletimiz. Çok beğendim ben renklerini. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Rimellerimize geçelim. Bu Yves Rocher'in rimeli. Zaten gözümde var. Ben bayıldım. Çok güzel. Bu da orada Watsons'ta hanımefendi önerdi. Bunu da deneyelim. Dedim ki yedek rimel dursun. Oo, zaten rimel var da gözümde. Bu da çok güzel. Bak bu da çok güzel. <gasps> Süper. Bayıldım. İkisi de okey gayet. Şöyle göstereyim. Şimdi ruj olarak arkadaşlar iki tanecik şey aldım. Bu Gratis'in kendi markası olan. Ben bundan kullanıyordum zaten. Bu ne markaymış? Wet n Wild'ın böyle bir tatlış bir şeyi. Bakın buna bakın. Şöyle sürelim. Çok hoş. Ben zaten kırmızı rujum vardı. Şöyle pembiş tatlı bir ton olsun dedim. Çok güzel. Bu sonradan biraz hafif matlaşıyor. Bir kere denedim çünkü az önce sürdüm, biraz denedim. Çok güzel. Bu da şöyle bir rengimiz. Bunu şimdi üstüne sürmeyeyim. Bu da gayet okey. Boyalandık ha. Gerçekten makyaj insanı değiştiriyor. Hani biraz daha anladınız mı? Kendine getiriyor, renklendiriyor falan filan. Allah'ım yani şükür gerçekten kendi enerjimin geldiğini artık hissediyorum. Kendimi şu an çok iyi hissediyorum. İnşallah videolar için full motive hissediyorum. Ama tabii ki videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala videoyu beğenmeyi buraya kadar izleyip beğenmedin mi? Gerçekten üzülürüm. Gerçekten kırılırım. Bak bu kadar emek veriyorum arkadaşlar. Güzel videolar için hazırlıktayız inşallah. Bu şekilde bir tane toz allık aldım. Bu en ucuz allıktı. Bunu daha denemedim. Ama bu da gayet güzeldir bence. Lovely diye bir şeyin blusher. Lovely. Bu da pembiş bir yani toz allık olsun diye. Çok güzel. Bunlar yani bu şekilde gayet hoş, tatlış, tam bir yağmur makyajı. Benim makyajım zaten bilen bilir. Ben şey yapmam öyle. Şuralardan çekeyim de buralardan yapayım da aman şunu süreyim. Çok yapmam. Okey, benim makyaj için çok ideal bir şey. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Desteğinizi bekliyorum. Hala abone değilseniz hala abone değilseniz abone ol, bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar çok yorum atmanızı gerçekten merak ediyorum. Herkes ilgilenen, ilgilenmeyen kanalımda herkes videoyla telefonla da alakalı yorumlarını görüntü kalitesiyle atarsa sevinirim. Ve bugün o kadar çok sizle karşılaştım ki dışarıdayken gerçekten o kadar biraz şaşırdım. Hani biraz uzun zaman olmuştu dışarı çıkmayalı da bu arada. Karşılaşmayalı da gerçekten çok mutlu hissettim. Hepinizi buradan öpüyorum tek tek karşılaştıklarımı, karşılaşamadıklarımızı umarım hepinize karşılaşırız. Çok tatlıydınız hepiniz. O zaman görüşürüz. Dikkat edin kendinize, çok iyi bakın. Tamam mı? Videolar gelecek ha bakın.